İşte Türkiye'nin konuştuğu o talihli. İzmir Bayındır'da yaşayan Ferdi Sılay birer gün arayla aynı maçlara iki kupon oynadı ve iddaanın bugüne kadar verdiği en büyük ikramiyeyi kazandı. Tam dokuz yüz otuz yedi bin liranın sahibi oldu.
Ferdi Sılay tüm maçları bu kahvede en arka sırada izlerdi. O gün ise maçı en ön sırada izlemeye başladı. Oynadığı kuponun son maçında Galatasaray Orduspor maçıydı. Her şey istediği gibi gidiyordu. Orduspor ilk yarıda yenmesi gerekiyordu ve yendi. Ve ikinci yarıda Galatasaray'ın yenmesi gerekiyordu. O da oldu. Ferdi Sılay bu kahveden Fenerbahçeli olmasına rağmen büyük bir neşeyle ayrıldı.
Bunu aynı kupondan iki tane oynamış. Bir gün arayla gitmiş. İçime doğdu dedi. Bir hafta önce de on tane aynı kupondan oynamış.
Ferdi Sılay'ın maçları izlediği kahvehaneye giden A Haber ekibi, talihlinin Galatasaray ve Orduspor maçında atılan gollerle yaşadığı sevincin görüntülerine ulaştı.
Kahveye her zamanki gibi arka bölüme gelip oturmaya başladı kendisi.
Görelim onun görüntüsünü oradan bize bir gösterir misin?
Şu anda bir saniye.
Maç başlamadan önce kahveye geliyor. O hep her zaman arkada mı oturuyordu?
Evet, her zaman şu anda şurada köşede oturuyor.
Şu anda oturuyor değil mi? Desek maçı önden mi seyretti ilk defa?
Sonra ilk defa e, maçı en önde e, oturduğu şekilde izlemeye başladı.
Nereye alalım? Oradan görüntüsünü görelim.
Hemen şurada kendisi, şu arkadaş.
Şu arkadaş.
Evet.
Fenerbahçe taraftarı Ferdi Sılay ilk yarıda Orduspor'un, ikinci yarıda da Galatasaray'ın gollerine sevinmesi arkadaşlarının dikkatinden kaçmadı.
Orduspor'un ikinci golünden sonra alkışlamaya başladı. Yani biz de şaşırdık yani. Evet.
Şüphelendiniz mi?
<laughs>
Gollerde de seviniyordu, tepki veriyordu. Tabii biz tabii öyle bir iddaa oynadığından dolayı tepki verdiğini bilmiyorduk. Sonuçta takımının işte galip geldiğini ve Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ın gol yediğinde sevindiğini anladık da sonra Galatasaray'ın attığı gollerde niye sevindiğini
Niye sevindiğini anlamadık.
Yaklaşık beş yıldır iddaada şansını deneyen Ferdi Sılay, ikramiyeyi kazandığı günde aynı bayiye gidip oynadığı yeni kuponu yatırdı.
Ferdi Sılay ikramiyeyi kazandığı gün yine bu aynı bayiye geldi. İkramiyesini almadan yine kupon oynamıştı. Tam iki milyon kupon yaptı ve bu kupondan tam on beş tane oynadı. Daha sonra ikramiyesini aldı.
Bunu ikramiye aldığı gün oynadı.
İkramiye aldığı gün oynadığı kupon bu.
Evet. Hatta ikramiyeyi almadan önce gayet sakindi. Önce kuponlarını oynadı. Ondan sonra ikramiyem var dedi.
Ferdi Sılay kazandığı ikramiyeyi bankadan çekip ortadan kayboldu.